Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Nehir var. Merhaba de.
Merhaba.
O benim kuzenim. 5 yaşında.
Hayır, 6,5.
6,5 yaşında ve onunla oyun oynayacağız, değil mi?
Evet.
Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ben şundan oynayacağım. Bakalım.
Telefonu şuraya koysana.
Koyuyorum.
Telefon koyacağı getirir mi?
Ay, ben burayı koydum. Ama
Oraya koyma bence Yaz.
Doğru.
Telefon koyacağı getiriyorum ben.
Tamam. Ben şurayı koydum. Şunlarla. Let's go. Uuu, kazandım. Oh, oh, sıyır benden, oh oh. Oh oh, sıyır benden, oh oh. Ne oldu?
Geldim. Getirdim.
Tamam.
Hadi koy.
Tamam, koyuyorum. Allah Allah. İşte koydum. Evet arkadaşlar, bugün ne oynayacağız bakalım.
Baba.
Ne oldu?
Ben uçmayı öğrendim.
Nasıl?
Bak şimdi.
Oo! Kaza, kaza olmasın.
Hayır, olmaz baba. Ha. Af. Arkadaşlar, ben uçabiliyorum artık.
Bak, baykuş kız. Değil mi?
Evet. Ayrıca beni Nehir abla oynatmıyor. Ben gerçeğim. Oo, daha bak. Sizleri çok seviyorum. Videoyu kapatalım. Bay bay.
Bay bay.